Gidin lan şerefsizler. Binin geminize çekin gidin lan hadi. Hadi lan savuşun da gidin buradan. Zibidiler. Pis pis kokuyorsunuz zaten şerefsiz uzaylılar. Oğlum bak o tepedeki gözün var ya bir gorum. Oğlum şş, ulan akıllı olun oğlum. Ne işiniz var lan bizim dünyamızda? Oğlum bana bak. Bak senin orta parmağın var ya, alır o orta parmağını senin. Zibidi. Hı, ne oldu babanız mı geldi? Açın o da gelsin. Hadi aç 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 kapıyı aç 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 aç. Hı. Yemişim alarmını. On dakika daha uyuyacağım arkadaş. Nasıl olsa okullar kapandı. Trafik rahattır şimdi. Ben aralardan derelerden kaçar on dakikayı doldururum.
Baba! Baba!
Allah! Sofia, bana bulaşma. Çık on dakika sonra gel.
Hadi baba ama kalkman lazım. İşe geç kalacağım yoksa.
Ya sana ne ya? Sana ne ya? Sana ne? Ya kızım ben Engin'i senin koruman yapmadım mı? O bırakacak senin işine ya. Hadi çık. Sen hazırlan. Hadi. On dakika dokunma bana bir ya.
Ben beni Engin'in bırakmasını istemiyorum artık.
Hı? Sen. Engin seni işe bıraksın istemiyorsun.
Evet.
Allah Allah.
Biz Engin'le ayrıldık çünkü.
Vallahi mı?
Yani ben ondan ayrıldım. Henüz kendisinin bundan haberi yok. Sen bir ara Engin'i bu konudan haberdar edersin babişko. Hadi hazırlan hemen. İşe geç kalacağım senin yüzünden ya.
Kız dur bakayım. Sen niye böyle Yunan hostesleri gibi giyindin? Çocuk aslında kendini kurtarmış, haberi yok.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç. Bu kadar yeter. Nerede bakayım bıçağım? Hah. Bir, iki.
Hmm. Oh. Kuzu kuzu. Kuzu kuzu. Oh. Ulan şunların asaletine bak ya. Kurban oldum valla. Maşallah.
Dur dur şunlardan da koyayım da bak kırmızıya bak.
Abo. Sen kahvaltıda da mı biber yiyorsun?
Tabii kızım. Vitamin deposu bunlar. Güne zinde başlamak için biber gibisi var mı? İnsanda böyle bir soğuk duş etkisi yaratıyor. Oh! Şşş. Yapayım sana da bir tane.
Yok sağ ol. Ben normal insan kahvaltısı yapmayı tercih ediyorum.
Sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok bizde.
Baba, hadi çıkmamız lazım artık.
Tamam kız çiğit geliyorum dur. İki ayağımı bir pabuca sokmasan ölürsün. Baba baba baba.
Hadi ama.
Dur. Allah Allah. Bu arada o parlak kafalıyla niye kavga ettiniz? O, onu da anlat bana.
Ama ne anlatacağım ya?
Tevbe beyler. Abo.
Günaydın Elif Hanımcığım.
Günaydın Sofyacığım.
Kız çiğit. Beni sorarsa hiç görmedin beni bu sabah, tamam mı? Bu sabah beni görmedin.
Yalnız babacığım, şu anda aydan bile görülebilecek durumdayken ben gerçekten bu yalanı nasıl yutturabileceğimi hiç bilmiyorum ama deneyeceğim. Kendisi yok.
<clears throat> Allah Allah ya, ayakkabımı bağlamayı unutmuşum. Ya kızım sen niye söylemiyorsun evden çıkarken baba ayakkabını bağlamıyorsun diye? İnsan bir göz atar.
Günaydın Yavuz Bey.
Aa, günaydın. Zibidi kız.
Teşekkürler.
Pişmiş kelle gibi niye sırıtıyorsun yine sen?
Hiçbir şeye sırıtmıyorum canım. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şşş. Çiçek, çiçek.
Çiçek, böcek, kafa mı kalıyor?